Canımı sıkıyorlar ya.
Kim?
İnsanlar abuk subuk konuşuyorlar, kafamı bozuyorlar ondan sonra. Sinirimi bozuyorlar. Hiçbir şeyim rayında gitmiyor ya. Ne yaptım, birine beddua mı ettim, karşılığını mı alıyor, dönü bana mı geliyor?
Çözülür Recep abi, çözülür.
Çözülmez oğlum. Benim hayatım öyle bir düğümlenmiş ki. Çözülmez.
Bakar mısınız?
Buyurun.
Alkol kullanıyor musunuz?
Hayır.
Sigara kullanıyor musunuz?
Hayır.
Kumar oynuyor musunuz?
Hayır.
Peki kötü bir alışkanlığınız var mı?
Var.
Nedir peki?
İnsanlara güvenmek.
Gülümsemeler yara bandı gibidir. Yarayı kapatır ama acıyı dindirmez. Ben hiç uyumadan nice sabahlarda gördüm seni. Senin yokluğuna 70'lik rakının deviremediği beni devirdi o gülüşlerin.
Kaç kadeh kırıldı sarhoş gönlümde.
Aşktan yana gülmedim, kara bahtım ben ölmedim. Kimse geriye dönmedi, neler neler duydum ama sevmedim. Aldım elime dünleri, sensiz büyüttüm gülleri. Derledim, topladım.